Selam. 10 gün gecikmeyle Chapter 371 incelemesine hoş geldiniz. Video girişini bu sefer çok uzatmayacağım, söz. Ben geçen video topluluk oylamasını unuttum. Oylama tekrardan aktif. Bunun dışında videolarda oradan buradan kayma şeyler anlattığım için kafanızın karışması veya anlamamanız çok doğal. Zaten anlatma yeteneği üst düzey olan bir insan değilim. Alınmam, gücenmem. İstediğinizi sorabilirsiniz. Gerekirse tekst haline getirip yine paylaşırım. Sıkıntı yok. Bu kadar. Hadi başlayalım.
今ここで限界を超える。ありえねえ。明日明日俺も死ぬほど負けず嫌いなんだよ。海竜の咆哮。ノエラ、
どっちも踏ん張るだけだ。
私はまだまだ戦えるぞ。まだだ。
私はルシウス・ゾグラテス。
Chapter 371 Ölümsüz Ruhlar. İsmi ilk gördüğümüz anda herkes karanlık üçlü geri dönüyor diye ayaklandı zaten. Ben şahsi olarak bunu çok mantıklı görmüyordum. O yüzden birazcık sanatsal bir başlık olarak gördüm. Lisita'nın veya Lois'un geleceğini düşündüm açıkçası. Ancak hiç de beklediğimiz gibi olmadı. Bu bölüm tamamen Mereoleona ve Morris savaşına ayrılmış bir bölüm. Bu yüzden önce birazcık savaşta kaldığımız yeri hatırlayalım. 358. manga bölümünde bu ikili savaşıyordu ve Morris Mereo'ya üstün gelip bitirici vuruş yaparken sevgili Kızıl Aslanlarımızdan Ruben Chagar ve Forte Gris kahramanımızın önüne atlayarak onun hayatını kurtarmışlardı. Mereo da bu iki şövalyenin bedenlerini kullanarak Morris'e saldırmaya çalışmıştı. Ancak bu saldırı başarısız oldu ve bu sahneyi gören bütün Kızıl Aslanlar hep beraber Mereleona'nın bu savaşı kazanabilmesi için kendilerini canlı kalkan, hatta bir nevi intihar bombacısı olarak gördüler. Bildiğiniz gibi Mereleona'nın Hellfire Incarnate formu savaş uzadıkça güçlenen bir form. Yani bir bakıma Kızıl Aslanlar Mereleona'nın alevlerinin daha güçlü yanması için kendilerini odun veya kömür parçaları olarak kullandılar. 371. bölüm Garrett ve Ben'in ölümleriyle başlıyor. Bundan sonrasının Mereleona'ya bıraktıklarını söylüyorlar. Morris de ölen şövalyelerden mide bulandırıcı beceriksizler olarak bahsediyor. Mereleona ona doğru ilerlerken şeytanından aldığı büyü niteliğini ortaya çıkarıyor. Dünya büyüsü, kutsal aptalların yürüyüşü, yeryüzünden topraktan yapılmış bir ordu yükseliyor. Valla bildiğim tek toprak ordu Terrakota ama Çin ve Diamond ne alaka? Deli bilim adamı ne alaka? En ufak bir fikrim yok. Tip olarak da benzemiyorlar zaten. Bu yüzden bununla alakalı değildir diye düşünüyorum. Başka da topraktan ordu hatırlamadığımdan şimdilik yorumum direkt insanın topraktan yaratılması inancına girecek. Bu inanç bizden başka Babillerde, Sümerler'de, ne bileyim İranlılarda falan da vardı. Tam işte o Orta Doğu Mezopotamya toprakları Elmas Krallığı'nın kültürüyle de uyumlu kalıyor yani.
Morris de Tanrı'dan yaratma gücünü aldım dediğinden hafiften bir Yahudi mitolojisiyle karışmış Orta Doğu mitolojisi hissettim. Ama en azından şimdilik bir önemi yok zaten. Yine de bu büyünün seri için asıl önemi Kilfos şeytanı büyüsü olması. Buradan dünya büyüsü çıkmasıyla potansiyel birçok teori ortaya çıkıyor yine. Bilinmeyen iki tane şeytanımız kalmıştı zaten. Morris'in sahip olduğu Kilfos şeytanının da Belphegor olduğunu tahmin ediyorduk. Her ne kadar isim kullanılmamış olsa da ve %100 diyemeyecek olsak da artık Belphegor onaylandı gibi bir şey. Ben böyle dedim diye gelecek chapter cehennemin derinliklerinden kimsenin bilmediği bir şeytan çıkaracak Tabata. Şaka bir yana Belphegor tahmininin nedeni elemanın keşiflerle veya icatlarla alakalı bir şeytan olmasıydı. Aynı zamanda 7 ölümcül günahın tembellik günahı. Hani şeytanın teması şöyle. Ben insanlara yeni icatlar, yeni aletler verdim. Onlar da gittikçe tembelleşti, tembelleşiyor falan filan. Hazır bunu anlatmışken teori de anlatayım. Biraz kafanız karışabilir, kusura bakmayın. Belphegor için sonraki tahmin Yami'ydi. Çünkü şeytanın tuvaletle ufaktan bir bağlantısı var. Lavaboda çok zaman geçirmek tembellikle ilişkilendirildiğinden Belphegor'un bazen klozette tasvir edildiğini görüyoruz. Yami'nin tuvaletle olan ilişkisi şeytan kalbi veya potansiyel paladinleşme falan filan derken işte acaba Yami'ye gidebilir mi diye düşünüyorduk. Ama gitmedi umarım yani. Konudan çok sapacağım ama Belphegor'la ilgili bir mevzu aklıma geldi. Cennetteki savaş sırasında Belphegor aslında Lucifer'i desteklemiyor. Eleman çok tembel olduğu için hiçbir şey yapmıyor. Savaşa katılmıyor. Tarafsız kalıyor yani. Yatmış bir köşede savaşı izliyor işte. Uriel'le hatta bir yere durup ne yapıyor bu salak der gibi izlemeye falan başlıyor Belphegor'u. Tanrı da bu bana destek olmadı deyip hain meleklerle beraber bunu da cennetten atıyor. Konuyla en ufak bir alakası yok ama aklımda kalmış, anlatmak istedim. Bu kadar boştan sonra Black Clover'a geri dönüyoruz. Morris dünya büyüsüyle karşımıza çıkmıştı en son. Mereoleona bir yandan topraktan askerleri yakıyor, bir yandan da askerlerin iyileşme hızlarının devasa boyutta olduğunu söylüyor. Benim az önce yaptığım boştan 10 kat daha büyüğü geliyor burada. Morris önce Mereolona'nın beceriksizlerin hayatlarına karşılık daha yükseğe çıkmasına sempati duyduğunu söylüyor. Sonrası ise şöyle. Etik hakkında gevezelik ettikleri sürece başarısızlıkla çürümeye devam ediyorlar. Bu yüzden araştırmama malzeme olacaklar ve yeni büyülü eşyalara besin sağlayacaklar. Bu en azından onların hayatlarına bir anlam katacak. Ama bu aptalları ne kadar parçalara ayırsam da bu dünyanın ilkelerini aşamadım. Yine de direndim ve şimdi ben Tanrı tarafından seçildim. Bana bilgi ve yeteneklerimi tam anlamıyla kullanmamı sağlayan bir büyü verildi. Her şeyi yok etme gücü ve hayat verme gücü. Çalışkan ve azimli günlerim boşa gitmedi. Bu siz insanların sınırı. Yani Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum pek fazla. Anlaşılmayacak bir şey yok zaten ve şahsen hiç sevmediğim muhabbetler. Direkt olarak Mereoleona flashback'ine geçeceğim. Kimse onunla eğitim almak istemedi. Mereoleona Sama gerçekten acımasız. Bir büyü kitabı almadan önce bile sıradan büyü şövalyeleri onunla rekabet edemez. Mereoleona bu kötü dedikodulardan dolayı motivasyonunun düştüğünü söylüyor. Zaten kimse bana yetişemez. Kimsenin takip etmemesinin sorun olmayacağını düşündüm. Tek başıma bile daha güçlü olabiliyorum. Mereo eğitimi sırasında duvarlara tırmandı, insanların anlayamayacağı canavarlarla savaştı, güçlü büyü bölgelerinde yaşadı. Ama en sonunda insanın limitlerini buldu. İki karakter arasında insanlığın sınırları hakkında bir paralellik kuruluyor. Her ikisi de bu sınırları aşmaya çalışıyor ve birbirlerinden farklı yollarda ilerliyorlar. Tek başıma ancak buraya kadar gelebilirim. Mereoleona düşerken havada süzülen eller onu tutuyor. Lütfen bize eğitin Mereoleona Sama. Mereo'nun onların devam edemeyeceklerini düşünüp onlara durmalarını söylemesine rağmen devam ettikleri bir eğitim yapıyorlar. Fuego burada olaya dahil olup Mereoleona'yı kurtarıyor. Sanırım yani. Beklettiğim için özür dilerim ablacığım diyor. Ve Mereoleona da seni beklediğimi kim söyledi ki deyip büyü kitabına yeni bir büyü ekliyor. Her zaman limitlerimi yakıp geçeceğim. Mutlak alev büyüsü Excalitus Leonum. Aslanların ekselanslarıymış çevirisi. Ölen Kızıl Aslan Krallar tekrar ayağa kalkıyorlar. Muazzam bir sahne, muazzam bir büyü. Kızıl Aslan Krallar Morris ve Fuegoleon'un şaşkın bakışlarıyla yeniden diriliyorlar. İnsanlarla ilişkiler konusunda sıkıntıları olan Mereoleona, yalnız olmaktan hoşlanan Mereo artık tükendiği, bittiği noktada sadece ekibine adanmış bir büyü geliştiriyor. Onların ruhlarını tekrardan ortaya çıkarıyor. Sizlerin her biri benim içimde yaşıyorsunuz demenin en güzel yolu olabilir. Ve bu büyü sayesinde Morris ve Mereo arasındaki paralellik daha da artıyor. Ya da deyim yerindeyse ikisi beraber insanın sınırlarını aşıyorlar. Her ikisi de hem yok eden hem de var eden varlıklara dönüşüyorlar. Yanına katılan ölüler ordusuyla beraber Morris'i dövmeye başlıyor Mereo. Burada Morris, Mereo'yu parçalayamamasından dolayı onun artık tamamen manaya dönüştüğü ortaya çıkıyor ve Tanrı tarafından seçilmiş Morris, Tanrı'yı umursamayan Mereoleona'nın cehenneminin alevlerinde parçala ve ayrılıyor. Burada Morris'in Mereo'nun gücü hakkında bu güç bizim tarafımıza ait, anlamın ötesindeki aleme şeklinde bir sözü var. Bu sözden de şunu anlıyoruz ki Yuno ve Asta'nın ardından artık insanın potansiyelini geçen, ruhsal olarak tamamlanan üçüncü karakterimiz oluyor Mereoleona. Bunu farklı felsefi bakış açılarıyla yorumlayabiliriz. Mesela Asta'nın Hino'da yaptığı gibi Doğu felsefesiyle açıklayabiliriz. Veya Yuno'nun Altın Şafak katlinden beri süregelen aydınlanmasıyla biraz daha Yunan felsefesine kayabiliriz. Ama burada bu güçlendirmenin arkasındaki mantıktansa tüm bir Black Clover'a bakmak çok daha mantıklı geliyor bana. İnsanlar ki özellikle bizim insanımız hala güç sistemini çözememiş durumda. Büyüyle ilgili bir şey izlerken büyünün ne olduğunu bilmen gerekiyor. Büyünün tarihini, büyünün kapsamını bilmen gerekiyor. Dine girmek istemiyorum ama toplumumuzun büyük bir çoğunluğu Müslüman ve Müslümanlıkta büyü direkt olarak yasaklanan bir şey zaten. Bu yüzden toplumda konuşulması veya öğretilmesi tabu olarak görülüyor. Ama büyü dediğimizde büyü tarihini biz sadece Pagan büyülerden insanları iyileştirip ölüleri canlandırmaktan bahsetmiyoruz. Veya simyacılar gibi ölümsüzlüğü bulmak gibi bir hedefimiz yok. Var ama yok. Herkesin hedefi aynı değil. Büyünün ilgilendiği temel hatlardan bir tanesi insanın doğasıdır. Hatta en önemlisi insanın doğasıdır. İnsanı, yaşadığımız dünyayı, evreni anlamaktır. Bu durumda da biz gidip büyülü eserlerdeki güç sistemlerini atıyorum Naruto'yla, Bleach'le falan direkt olarak karşılaştıramıyoruz. Fullmetal Alchemist'te mesela simya vardı. Yahudi mitolojisi vardı ve iç içe girdiğinden birazcık büyüyle kombinlenmiş bir simya güç sistemi görüyorduk. Hem yarım olarak Fullmetal Alchemist'te hem Toaru gibi, Black Clover gibi gerçek anlamda büyüye odaklanan eserlerde bizim güçlenme gerekçemiz şınav çekmek, ağırlık kaldırmak, sürekli antrenman yapmak falan olamaz. Bunlar sadece etkenlerdir. Biz büyü dediğimizde direkt Tanrı'nın güçlerine ulaşmaktan bahsediyoruz. İnsan bedeninin sınırlarını aşmaktan bahsediyoruz. Black Clover eseri humanity kelimesiyle başlıyor zaten. İnsanlık kelimesiyle başlıyor Black Clover. Ve hikayenin en başından beri insanı aşmaya çalışıyoruz biz zaten. İnsanın güçlenmesini, insanın büyümesini sağlayan temel şeyler nelerdir? Bilgi, anlam ve bilinç. Bu yüzden şunu anlamanız gerekiyor en başında eserde. Bir büyücü dünya ile ilgili, evrenin kuralları ile ilgili her yeni bir şey öğrendiğinde güçlenir. Bir büyücü duygusal olarak her köşeye sıkıştığında anlam veya çıkış yolu aradığı takdirde güçlenecektir. Ki bu Black Clover'da açık açık söyleniyor. Duygusal olarak yoğunluk yaşarsan güçlenirsin deniyor zaten eserde. Yami neden son ana kadar gücünü saklayıp öğrencilerinin dayak yemesine izin veriyor ki? Veya Mereoleona neden herkesi yanardağa götürdü? Neden Noelle Yuno'yu bir mana bölgesinden diğer mana bölgesine gezdiriyor ki? Çünkü ucunda ölüm olan senaryolar insanın sınırlarını aşmasına yardımcı olacaktır. Bir ay boyunca tek başına antrenman yapmaktansa bir defa 10 saniyelik bir ölüm tehlikesi geçirmen senin hayata bakışını değiştirecek. Seni çok daha güçlü yapacaktır. İnsanlığın sınırlarını kendi kendine deneyimlemiş olan Mereoleona hayatı boyunca yalnızdır. Zirvede her zaman tek başınadır. Ona göre doğru, buna göre doğruya girmeden ne deniyor bazı dinlerde? Tanrı yalnızdı, bu yüzden insanlığı yarattı. Mereoleona yalnızdı, bu yüzden yaratma gücü elde etti. Bleach'te çok severim bir numaralı Espada Coyote Stark. O kadar yalnızdı ki kendi benliğini ikiye böldü, yeni bir yaşam formu yarattı. Anlatmak istediğimi umarım anlamışsınızdır. Gökten power up düşüyor ya hani. Bakmak ve okumak birbirine çok benzeyen şeyler. Bazen hangisini yaptığını anlayamıyorsun maalesef. Mereoleona'nın yeni büyüsüne geçiyorum. Ultimate Flame Magic Excalitus Leonum. Nihai büyü kullanmak, kullanabilmek başlı başına çok büyük bir şey zaten bir insan olarak. Ama nihai büyüyü tek başına öğrenebilmek apayrı bir seviye. Normal güç seviyelerine bakarsak muhtemelen Mereo'ya en güçlü insan dememiz gerekiyor şu anda. Yuno'nun elfini ve Aslan'ın şeytanını saymazsak tabi. Mereoleona'nın Ultimate Magic kullanmasını bekliyor muyduk?
Bekliyorduk. Mana'ya yaklaşması zaten bunun habercisiydi. Ama işte buradaki garip olan, inanılması güç olan şey bilgi birikimiyle yapmadı bunu. Zora'nın mana metodu çözmesi gibi değil yani. Sadece tecrübelenerek ve güç seviyesini arttırarak doğal yolla keşfetti nihai büyüyü. Tarihte bilinen ilk örneği oldu bunun. Çünkü elfler Mimosalara bunu öğretirken varsayım yapmışlardı. Her açıdan muazzam bir güçlendirme. Ölüleri ateşten bedenlerde canlandırmak. Bu nekromansi yeteneğini bağdaştırabileceğimiz bir tanrı biliyoruz. Hindu ölüm tanrısı Yama. Kesin bir yargıya varmak şimdilik zor. Bir şeyler daha görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ancak Yama anlatısı Mereo'ya bayağı uyuyor. Araf ve cehennem anlayışı Hinduizm'de iç içe olduğundan cehennem günahkarlar için geçici bir ceza yeri olarak görülüyor. Yani Araf'ı veya cehennemi simgeleyen yeteneklere sahip olması buradaki ölüm tanrısı için olası. Aynen Mereoleona gibi. Bunun dışında Yama'dan bahsedilirken onun yargıçlığının insanların soyundan veya sosyal gücünden etkilenmediği söyleniyor. Yeniden doğuş döngüsünde ruhların gerekli karmik sonuçlardan geçmesini ve ruhsal büyümeye ulaşmasını sağlıyor. Mereleona'nın sosyal statüye önem vermemesi veya tıpkı Yanardağ antrenmanında olduğu gibi insanları gerekli sınavlardan geçirmesi gibi. Yama aslında direkt olarak karşılıyor Mereo'yu. Aynı zamanda 4 gardiyandan, krallığın koruyucularından bir tanesi. Diğer üçünü sırayla saymak gerekirse gökyüzü tanrısı Indra, okyanuslar tanrısı Varuna ve başlangıçta kötücül olup deva statüsündeyken dünya zenginliklerinin tanrısı olan Kubera. Söylemek istedim, eklemek istedim bunu da. Artık ne çıkartıyorsanız çıkartırsınız. Yama sembolizminin ufak bir sıkıntısı var ama bitiyor abi. Bu kadardı. Biz şöyle düşünüyorduk çünkü bir yandan da. Mereo küçük bir Black Clover, küçük bir ilahi komedi görevi görür mü? Kısaca cehennem ve Araf büyülerinden sonra cennetle ilgili bir büyü de alır mı? Eğer Mereo'yu Yama olarak işleyeceksek almayacak ve bu tahmini olarak Mereleona'nın artık ölümüne gidecek. Tamamen manaya dönüşmesi onu öldürecektir bu durumda. Ama cennetsel bir büyü ortaya çıkarma ihtimali hala var. Ben artık bu sefer kesin öldü demek istemiyorum. Her ölecek dediğimde ayağa kalktı zaten kadın. Sinirimi hala bozuyor. Morris öldü mü sorusunun cevabı da aynı şekilde. Ölmemiş olma ihtimali hala yüksek. Her şeyden önce bir şeytana sahip ve ismi henüz açıklanmadı. Yine potansiyel olarak bir dünya ruhu ihtimali de var. Yıkılan binaların parçalarından kendine yeni bir form yaratıp tekrar ayağa kalkması uzak bir ihtimal değil. Hem böylece insani formdan da artık tamamen uzaklaşmış olur. Alt metni de işte orada Tabata. Benim şahsi fikrim Morris öldüyse Mereo da ölür ama Morris ayağa kalkacaksa Mereo da yaşayacaktır. Ben böyle diyorsam Morris ölür, Mereleona yaşamaya devam eder aga. Şimdi yine ufak bir teori. Hatta bu benim teori demeyeceğim. Tıpkı Luck ve Charlotte ilişkisi gibi neredeyse kesin olarak gördüğüm bir şey. Bizim 4 tane ana karakterimiz var ve 4. karakter Yami değil. Bir ateş büyücüsü. Daha doğrusu kırmızı sembolizme, aslan sembolizmine sahip biri. Böyle düşünmemizin birçok nedeni var tabii ki. Ancak Bu da başka bir videonun konusu olsun. Chapter'la alakasız uzayacak çünkü video. Ama aslan sembolizmine sahip bir ana karakterimiz daha varsa bu karakter için 4 tane adayımız var. Mereoleona, Fuegoleon, Leopold ve Mimosa. Oyum Leopold'e gidecek benim. Abi biz Leopold'u hiç görmedik görmüyoruz demeyin. Spade'e kadar Yuno da ortada yoktu. İki arka öncesine kadar Deuteragonist'in ana karakter koltuğuna hiç oturtulmamıştı zaten. Tabata bu. Ne yapacağı belli olmaz. Tabii ki bu dördüncümüz Leopold değil de Mereoleona da olabilir. Ama şimdi sayacağım durumlar yüzünden Leopold olasılığı daha fazla diye düşünüyorum ben. 1. Leopold uzun zamandır ortada yok. Sahnelerin arkasında bile görmedik elemanı ve adam kayıp abi bildiğin. Böyle bir karakterin unutulmayacağını düşünürsek onunla ilgili yapılan planlama büyük bir şey olmalı. 2. Leopold hem abisinin hem de ablasının güçlerine sahip olabilir. Ateş ruhunu alma senaryosu oldukça basit. Sadece Salamander tarafından seçilmesi gerekiyor. Mereo ise hazır nihai büyü kullanmışken iki kardeş arasında bir rol değişimi görmemizin ihtimali de arttı. Çünkü biliyoruz ki Leopold nihai büyü kullanabiliyor. Üçüncü ve son neden ise kayıp olan tek kişi Leopold değil, Randall da kayıp. En son savaşın başladığı 354'te gördük sanırım. Savaş boyunca da gözükmedi. Randall'ı unutanlar vardır tahminen. Kendisi Kızıl Aslan'ın kaptan yardımcısı ve bir elf ruhuna sahip olsa bile bütün ekibi tek başına dövebilen bildiğimiz en güçlü sihirli şövalyelerden bir tanesi ve Maymun Kral sembolizmi var. Hikayeyi biliyorsanız Leopold'e ne kadar yakışacağını düşünüyorsunuzdur zaten. Ki Randall ve Leopold'un çok iyi bir ikili olduğunu biliyoruz. Bunu da hesaba katarsak ikilinin gelecek bölümlerde aynı anda ortaya çıkacağını düşünebiliriz. Tabii Randall 354'ten sonra gözüküyorsa bu ihtimal kayboluyor. Ama tekrar tekrar baktım ve göremedim. Bu arada az önce bahsettiğim teori videosunu ben yapamadan yeni chapter falan gelirse diye erkenden söyleyeyim. Vermilyonlardan bir tanesi kanatlanırsa ben bunu tahmin etmiştim. Kendi içimde Tabata'yı satrançta yenmeye çalışıyorum diyebilirim. Altını çizmek istediğim tek bir şey kaldı. Magna'dan sonra bir ateş büyücüsü daha ruh manipülasyonu yeteneği aldı. Black Clover'ın güç sistemi gittikçe hayalini kurduğum şeye dönüşüyor. Daha önceki videoları hatırlayanlar varsa ağaç teorisinden bahsetmiştim. Hadi bunun için de bir ipucu vereyim. Bütün yapraklar tek bir tohumdan geliyorsa bu tohum hem her şeydir hem de hiçtir. Boyu da birazcık kısadır. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. En iyi bölümlere girer herhalde 371. Top 30'u vardır en azından. Ki şahsi olarak çok bir şey beklemediğim bir savaştı. Diğer iki eşleşmeye baktığımızda Noelle ve Asher var. Yami, Nah, Morgan var. Çok sönük kalıyordu bu ikisinin yanında Mereo Morris savaşı. Tabata çok güzel bağladı karakterleri ve diğer savaşlar için beklentim çok fazla arttı. Bunun dışında az önce de söyledim. Benim bu side karakterlerle farklı bir bağım var. Çünkü izleyici tarafından çok fazla dışlanıyorlar. Mesela bir büyü şövalyesi olmak bile çok zor bir şey Yonca Krallığı'nda. Hiçbir zaman kesin bir oran verilmedi sanırım. Ama ilk bölümler olsun veya Zara'nın hikayesi, Magna'nın hikayesi olsun, noveller olsun toplumun çok küçük bir kısmı büyü şövalyesi olabilecek güce sahip oluyor. Yani aslında burada kendini odun veya kömür parçası olarak gören adamlar Toplumun %90'ından falan daha güçlüler. Büyü şövalyesi olmuşlar. Üstüne Kızıl Aslan Krallar gibi ortalamanın üstü bir takıma seçilmişler. İlk bölümlerde hatırlarsınız herkes büyü şövalyesi olabilmenin hayalini kuruyordu. Bu adamlar onlara göre devasa büyük adamlar. Bu yüzden kendilerini feda ettikleri sahneler falan karakterle hiçbir bağım olmasa bile duygulandıran sahneler. Gücün var, soylusun, zenginsin, istediğin çoğu şeyi alabilirsin, yapabilirsin. Ama sen Julius'un, Fuego'nun, Mereoleona'nın hayalini paylaşıyorsun. Kızıl Aslan Krallar. Belki bireysel olarak çok bir kişilikleri, sahne zamanları falan yok. Ama takım olarak sadakati, azmi ve cesareti çok güzel işlediler bence. Gerçekten kral adamlar. Bu yüzden onlara NPC demek istemiyorum. Her şey için teşekkürler aslanlar. Umarım Mereoleona sizi saldığında güzel güzel uyuyabilirsiniz. Kızıl Aslan Krallar için birer asker selamı veriyoruz ve bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler ve saygılar.